Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Erangel haritasını oynuyoruz. Ve Pochinki'ye doğru yola çıktık arkadaşlar. Balıklama atlıyorum şu an. Arkadaşlar bir önceki videoya aşırı ilginizden dolayı çok teşekkür ederim. Çok güzel like'lar attınız. Elleriniz dert görmesin. Aynı şekil muameleyi bu videoda da görmek istiyorum arkadaşlar. En az 200 like. Yoksa kurtarmıyor valla. Bakalım Uzi ile iş yapar mıyız? İnşallah yaparız. Kitimizi de aldık. Hadi çabuk çabuk adam gösterin bana çabuk. Ha, M416A. Onunla da iş yaparız diye düşünüyorum. Ya hadi ya, adamlar nerede? Hadi çabuk, ayak sesi. Hiçbir şey gelmiyor etrafıma. Hadi çıldırıyorum şu an.
Ağam keşke bu arkadaşa bir şey yedirip içirmeseydik.
Ya, tuh, Allah belanı vermesin. Atlasana şu camdan ya. Aha gördüm seni, ses aldım. Gel lan buraya. Çok tatlı öldü. Aha el bombası. El bombası gördüm, dayanamıyorum. Ses aldım. Önümde. Ah. Çok yanlış kişiye çattım. Bu UMP ile bir adam öldürmezsem olmaz diye düşünüyorum. Ki, aha ses. Üst katta bomba yer mi acaba ya? Bir atayım şansımı deneyeyim ama. Tutar mısın şunu? Tuttum de. Aha adam. Evet. Uzi'ye verdiğim sözü yerine getirdim.
Ne oluyor beyefendi? Gel buraya. Oğlum senin artistliğin kime? Senin artistliğin kime? Kendine gel. Kafana takmışsın şeyi.
Lan ödüm bokuma karıştı lan. Daha oyunun başında öleceğim.
Ya geç, nereye geçiyorsan geç, benden uzak dur be. Bizi bitirdin be.
Anlamadım ki bu adamın kurşunları duvardan mı geçiyor? Vallahi korktum bu adamdan.
Nerede bu adam ya? Ha, ikinci katta. Aha, atladı. Puh! Allah belanı vermesin senin. Elimden kaçtın gene. Kesin şu an yere uzanmıştır. Pusuya yatmıştır. Çünkü biliyor benim üst kata çıkacağımı galiba. Ah canım. Ne tatlı duruyorsun öyle. Biraz seri olman gerekiyor dostum. Öyle yere yatarak, boş duvara bakarak olmuyor bu işler. Bekleyin lütfen beni, ben de geleyim. Ben de aranıza girmezsem olmaz çünkü. Aha, gördüm camda. Lan nasıl kurtulursun o spreyden ya? Ay bu ne yapıyor burada?
Senin kafanı sikeyim.
Oh, no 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 no. Merak ettim o bombayı kime atacaktı. Hop. Ya çıksana şuraya ya. Şu camdakileri almam lazım benim ya. Hangi gün? Çok tatlı düştün. Aha, arkadaş da gidiyor. Ha, sazan gitti valla. Çok güzel. 2 tane kill aldık oradan. 7 leşi geride bıraktık. Abi şu an hissediyorum ki bu maç güzel gidecek abi. Pochinki'den daha şimdiden 7 tane leşle galiba çıkacağız. 10 olarak da çıkarsam daha güzel olur tabii ki. Galiba adam yok ya. Aha. Hadi be, 8 leşle şu Pochinki'den çıkayım. Nerede bu adam ya?
Ya oğlum neredesin? Tüh, Allah cezanı vermesin. Bunu kim buraya koydu ya? Ben de arabanın önünü göremiyorum ki. Aha gördüm çatıda. Hadi çıkar kafayı. Aha. No no no.
Anlatabiliyor muyum?
Haberim yok ama olur söylerim Özgür Bey.
Lan sen burada bize kelime oyunu mu yapıyorsun amca?
Ne oluyor lan? Şşş, hayırdır?
Ganyotçu. Bak sana buradan bir koyarım var ya, Medine dilencisi olursun ha.
Dur bakayım. Yani arkadaşlar 4 ay Bordo Bereli kampında kaldım. Yani o yüzden tahmin edebildim yani kapıdan çıkarsam direkt şu an kapıyı tutmuştur diye düşündüm. O yüzden iyi ki de çıkmadım. Yoksa şu an pert olmuştu. Yani gerçekten bazen matematiksel çözümlerim yüzünden hayatta kalıyorum. Köprüyü tutmuşlar mıdır acaba ya? Güzel aldık. La ayaklarını içeri alsaydın. Hiç sıkıyor bana ya. Aha arkadaş. Gördüm seni ama scope yok ya. Görünmüyor ki. Küçücük görünüyor. Sen dur, seni rushlayayım ben. Bekle sen. Geliyorum. Şarjörü değiştir, geliyorum. Yaklaştım. Dur lan, şaka yaptım. Puh, Allah cezanı vermesin senin. Dur seni Uzi ile alacağım. Bekle. Bekle sen. Lan dur dur bekle. Geliyorum.
Nasıl öldü be?
<laughs> Güzel aldık ya. Elim terledi gene ya.
19 kill yapar mıyız acaba? Ha, ses aldım. Oho, aşağıda ne yapıyorsun? Sırat köprüsünü geçemedi. Aha, iki kişi. Hadi be.
Puh, Allah kahretsin seni.
Vallahi süper. Öbürü nereye gitti ya? Ha. Ya bunlar arkadaşı nerede? Gözükmüyorlar ya. Ya kör olacağız lan satayım ya. Allah Allah, nereye gitti bu? Aha, gördüm. Ya son 6 kişi kaldı ama bitireceğim seni. Son 4 kişi. Oy. Allah belanı vermesin. Oy!
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum. Acayip korktum.
Oğlum o neydi lan?
Bizi böyle gördüğünüz Karamürsel Tepete mi zannettiniz lan?
Adamı madam yaparız madam.
Bizim mi bu kadar da yerin altında var oğlum?
Az. Sıçtık. Mermi bitti. La Emrah, çatışmaya geliyorsun, kurşun niye almıyorsun ya? Yemin ederim galiba öldüm ya. Yok abi öldüm ben ya. 3 kişi var hayatta, Uzi ile ben ne yapacağım?
İki kişi önümde. Üç kişi mi acaba? Üçü de orada mı acaba ya? O ne yapıyor lan? Ana rushlıyor beni. Vallahi sıçtık. Biri sağdan, aha, biri sağdan, biri ortadan geldi.
Ben hayatımda bu kadar yavşağı bir arada görmedim, iyi mi? Ulan kaldırın şunu, kolonya falan dökün.
Yok yok. Kolonya molanya gerek yok abi. Ben iyiyim.
Vallahi rushlamaya geliyorlar. Lan ne yapacağım ben? Tut bakayım şunu. Ay! La oğlum durun lan durun. Aha Thompson. Thompson gel bakayım buraya. Lan Thompson'la ne yapacağız Allah aşkına ya? Bu ne yapıyor lan? Aha, bu ne yapıyor? Neyse bir kişi bayılttık. Hadi. Ha gördüm. Hadi be. Lan bu maçı almalıyım.
Dibine bir ineceğim. Çat çat. İki tane koyacağım. Onun var ya aklını alacağım. Seni de uyandırayım.
Muhteşem oldu ya. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Gerçekten çok zorladılar beni. Yani umut etmiyordum kazanacağım ama şans benden yana oldu. Gerçekten muhteşem bir maç oldu. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.